Salgın tedbirlerinin ardından normalleşen turizmde bu yıl kiralık villalar revaçta. Tatilcilerin sosyal mesafeli tatil için tercih ettiği villalardaki rezervasyonlar her geçen gün artıyor. Peki bu villalar hangi özelliklere sahip? Kiralama ücretleri ne kadar? Ee, Onur Altan ve konuğundan alacağız. Hemen sözü kendilerine bırakıyorum.
Fatih Çimen, koronavirüs tedbirleriyle birlikte en çok rağbet edilen sektörlerden birisi, konseptlerden birisi villa turizmi oldu. Biz de villa turizminin başkenti nokta niteliğindeki bir noktadan yayınımızı gerçekleştiriyoruz ve Kalkan'dayız. Kalkan bölgesi villa turizm konseptiyle çok çok ön plana çıkıyor. Yerli turist olduğu gibi yabancılar da buraya çok rağbet gösteriyor. Peki bu kadar rağbet görmesinin sebebi ne? Biraz da bir küçük bir örnek de vermek gerekiyor aslında. Evinizden çıktınız, arabanıza atladınız ailenizle birlikte buraya geldiniz ve hiç kimseyle muhatap olmadan sosyal mesafe şartlarına da uyarak tatilinizi gerçekleştiriyorsunuz. Bunları öğreneceğiz. Ne kadar talep görüyor? Özelliklerine konuğumuza soracağız. Ee, yanımızda da turizm temsilcisi e, İzzet Kara bulunuyor. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neden bu kadar rağbet görüyor villa e, konsepti ve turizmi?
E, otellere oranla tamamen müstakil olması villaların ve hiç kimseyle e, muhatap olunmaması villalara talebi çok fazla arttırdı tabii. E, bir de şu, şu var, otellere göre villalarda sadece siz kalıyorsunuz. Sadece size özgü her şey. Havuzunuz, bahçeniz, içeride kullandığınız her şey. E, bir hafta tatiliniz boyunca sadece sizin tarafınızdan kullanılıyor. Onun dışında hiç kimse tarafından kullanılmıyor. E, bir de fiyat anlamında da e, villalarda seçenek çok fazla. Haftalık dört bin liradan başlıyor fiyatlar. E, tabii ki villanın konumuna göre, e, de, değerine göre, yani özelliklerine göre e, yirmi beş bin lira, otuz bin liraya kadar değişiyor. Tabii çok lüks villalar da var. Denize sıfır villalar çok pahalı örneğin. E, ama dört beş bin lira civarında başlıyor. Her bütçeye uygun villalar mevcut e, bu bölgede.
Peki bu villaların içerisinde ne gibi teknik özellikler mevcut? Fiziki şartları neler?
Villaların e, bir kere hepsinde özel havuz var. Herkesin kendisine özel bir havuzu var. E, ebeveyn banyoları mevcut villalarda. Onun dışında kendi evinizde gibi e, villaların içerisindeki bütün işte çatal bıçak takımlarından tutun da bardağına kadar hepsi mevcut. Yani insanlar tatile geldiği zaman kendi evindeymiş gibi hissediyor.
Bir yandan az önce de bahsettiğiniz havuzdan bahsettiğiniz havuz da sonsuzluğa açılıyor. Mavi deniz burada, mavi bayraklı kalkan gözüküyor. Yani en büyük özelliklerinden birisi de aslında deniz manzaralı olması.
Evet, e, Kalkan özellikle deniz manzarasıyla e, popüler. E, biz e, tatil villam nokta com olarak birçok bölgeden e, villa kiraya veriyoruz. E, on dört yıldan beri bu işi yapıyoruz. Şu anda tek sıkıntımız pandemiden dolayı e, bu bölgeye gelemeyen turistler. E, ama iç pazardan, özellikle Türkiye'nin birçok ilinden çok fazla e, talep alıyoruz. E, Yani hatta talebi karşılamakta zorlanıyoruz. E, özellikle bu pandemi yasaklarının kalkmasının ardından ciddi ciddi yoğun bir e, taleple karşılaştık. E, villalardan bahsedelim biraz. Villalarda e, zaten müşteriler gelmeden önce dezenfekte ediliyor. A'dan Z'ye her şey, her yeri. E, günlük olarak havuz bahçe bakımı yapılıyor. İçeride temizlikler yapılıyor. Yani müşterilere çok temiz, çok steril bir alan e, burada tesis ediyoruz. Ve müşterilerin memnun kalması için de bir hafta boyunca e, yani yedi gün yirmi dört saat onlara destek sağlıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Evet Fatih Çimen, az önce yayınımızın başında villanın bahçesinden başlamıştık. Havuzun olduğu noktadan yayınımızı gerçekleştirmiştik ve devamında villanın içerisine geldik. Villanın içerisindeki fiziki şartlar oldukça yüksek konforda. Yanı başımda oyun salonu bulunuyor. Pimpon masası hazır bir şekilde. Bunun haricinde jacuzzi'sinden tutun kapalı havuzuna kadar birçok imkan söz konusu ve sosyal mesafe şartlarına da uygun, son derece uygun. Sebebi ise evinizden çıkıyorsunuz, hiç kimseyle muhatap olmadan burada tatilinizi gerçekleştiriyorsunuz. En çok merak edilen konuysa fiyatı ne? dört bin ila yirmi beş bin otuz bin T L'ye kadar birçok seçenek mevcut diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.
Tatil Villam, unutulmaz tatilin adresi. dört yüz kırk dört altmış bir sıfır altı, tatil villam nokta com.